Uzun yıllardır internetin esrarengiz fenomenlerinden biri haline gelen bu adam, her ne kadar her ülkede olduğu gibi Türkiye'de de duyurulmaya çalışsa da pek bilinmeyen bir karakter. İnsanların rüyalarına girdiği iddia edilen bu gizemli fenomeni beraber inceleyelim. Ocak 2006 yılında New York'ta ünlü bir psikiyatrın hastası, daha önce hiç görmediği bir insanın rüyasına girerek ona hayatıyla ilgili tavsiyeler verdiğinden bahsetti. Ardından psikiyatr için rüyasında gördüğü adamın yüzünü çizip bıraktı. Birkaç gün sonra bir başka hasta masada duran çizimi gördü. Bu onun da rüyalarına giren adamın ta kendisiydi. O da bu adamı hayatında hiç görmediğine yemin ediyordu. Psikiyatr, bu çizimi başka meslektaşlarına gönderir. Birkaç ay içinde bu adamı rüyasında gördüğünü söyleyen 4 hasta daha gelir. İlk çizimin yapıldığı Ocak 2006'dan bugüne Los Angeles'tan Tahran'a, Paris'ten Moskova'ya 2000'den fazla insan bu adamı rüyasında gördüğünü söylemiş. Bu olay yayıldıkça bu adam this man olarak isimlendirilen çizim, dünya çapında bir fenomen haline gelmiş. Pek çok ülkede ve dilde bu adamı bulmak için ilanlar var. Peki neden bu adam insanların rüyalarında beliriyor? Bu sadece bir yanılgı ya da bilinçaltında yatan bir şey mi, yoksa daha gizemli ve korkunç bir açıklaması mı var? Bu konudaki teorilerden ilki, model teorisi. Buna göre bu adam insanların bilinçaltında yatan bir imaj ve kendini sadece zor zamanlarda, dramatik değişimler, stresli zamanlar vs. yüzeye çıkarıyor ve bu nedenle rüyalarda görülüyor. Bu adam, kendi psikolojik yeteneklerini kullanarak insanların rüyalarına girebilen bir rüya gezgini olabilir mi? Bu tüm teoriler arasında en ilginci ancak doğal olarak bilimsel olarak bir ispatlanabilirliği en az olanı. Bu teoriye inanan pek çok insan, bu adamın bir şekilde insanların rüyalarına girmeyi başaran, psişik bir insan olduğunu savunuyor. Tabi bilimsel olarak, bu fenomenin ortaya çıkışının ardından etkisinden çıkamayan insanların, bu adamı sürekli rüyalarında gördüğü fikri ağır basıyor. Elbette ilk başta nasıl bu kadar yayılabildiğini açıklamıyor bu teori, ancak insanların yayılan bu haber ve çizimden etkilenerek ve bir şekilde bu adamı rüyalarında görmeleri oldukça güçlü bir ihtimal. Peki siz bu adamı daha önce rüyanızda gördünüz mü? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu adamı rüyasında görenler için açılmış bir site ve her dilde ilanlar bastırarak dünya çapında bu etkiyi yaşayanlar için bir kaynak olmayı amaçlıyor.